Bakanlığımız Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu tarafından alan adlarına ilişkin mevzuat çalışmaları neticesinde alan adı tahsis işlemlerinde köklü değişikliklere gidilmiştir. Alan adları ile ilgili müşterilere yönelik işlemlerin yapılmasını sağlayan kayıt kuruluşları, TRABİS yani nokta T R alan adı sistemini yöneten kayıt otoritesi birbirinden ayrılmıştır. Bu değişikliklerle tüketici haklarının korunması, hizmet kalitesinin yükseltilmesinin teşvik edilmesi, serbest ve etkin rekabet ortamının sağlanması hedeflenmiştir. Düzenlemelerin getirdiği en önemli yeniliklerden biri de TRABİS öncesi süreçte belgeli olarak tahsis edilen nokta com nokta T R, org nokta T R ve net nokta T R uzantılı alan adlarını belgesiz olarak tahsis edilmeye başlanmasıdır. Ülke menfaatlerimizi gözeterek hem ulaşım hem de iletişim sektörlerinin gelişmesi için gereken her türlü çalışmanın gereğini yapmaya devam edeceğiz.